Seslendin mi? Tamam. Herkese günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, saatlerimiz neredeyse on ikiye geliyor. Gözlerimin altı çökmüş. Ee, evde kahvaltımızı yaptık. Saat on gibi sağlık ocağına uğradık. Eşimin ilaçları vardı, onları yazdırdık. Ondan sonra dükkana geldik. Dükkanda e, bu şu tarafı değil, arka tarafı sil süpür, güzel toz al falan temizle, o işleri yaptım. Yoruldum hatta, şimdi mutfağa geçeceğim. Çayı demledim ama e, birkaç böyle dün, dünden kalma bardaklar vardı, şimdi onları akıtacağım. Arabam orada. Yer yapıyor kendine.
Onları yıkayacağım. Sonra kendime bir Nescafe yapıp dinlenmem lazım. Çünkü bir de de müşterim gelecek. Daha sonra burada toz alma işlerim var. Ama ara ara zam- zaman zaman yapacağım. Sabah çünkü bir baş ağrısıyla uyandım. Size anlatamam. Bu ensemden böyle geliyor. Beynimin şu üstüne doğru. En son gözüme falan vurmaya başladı. Ama migren değil. Onu anlıyorum ben zaten de. Ee, dedim acaba tansiyon mu yoksa boynumu falan mı tuttum oradan bir ağrı, neyse. Şunları önce bir yerleştireyim de. Yıkanmışlar.
Evet, mutfak tezgahını da hallettik. Bulaşıkları da akıttım. Bir tane boya tasım var, su kaynasın. Kaynadı gerçi de onun içine sıcak su dökeceğim. Öyle güzel oluyor. Tertemiz oluyor. Şuradan bir Nescafe yapalım. Ee, bu neydi? Ha, bu Türk kahvesi. Süt tozum ve Nescafe. Eşim de karşıya gitti malzeme almaya. O da gelir birazdan. Çok mu az oldu? Heh. Şu süt tozunu bırakacağım ama biliyorum zararlı. Sizler de söylüyorsunuz. Çok koyuyorsun süt tozu falan diye. Biliyorum ama ne bileyim öyle alışmışım. Gene bir zaten güzel bir diyet programı hazırlayacağım kendime inşallah. Başlayacağım. Bir ara çok güzel vermiştim kilo. Maalesef geri aldım. Eve geldik arkadaşlar. Geleli bir yarım saat oldu. Ee, sekize çeyrek var saat. Şöyle gelirken markete uğradım. A yüz birden üç Çaykur Rize çayını aldım. Sarı paket yüz seksen liraya düşmüş bu. Şu Vera'nın ayçiçek yağını aldım. iki litre. Bu da yüz kırk dokuz liraydı. Birazcık domates aldım. Bir de şu Silip'in ıslak mendilini aldım. Bu da kasa arkası altmış liraya düşmüştü. Aynen altmış liraydı. Şöyle makarna haşlanıyor. Güzel bir spagetti yapayım dedim. Daha sonra şimdi frizden de şey yapacağım. Ee, bir top kıyma çıkartacağım. Yarın için yeşil mercimek yemeği yapacağım. Yanında da makarna var. Bu zaten artar yarına. Öyle canlarım. Yarınki menümüz de bu şekilde olacak. Şuradan bir top kıymamızı alalım. Bizi, biz yemek yiyene kadar çözülsün bu. Şuraya koyayım hatta sıcak. Burası ya. Çay suyumu da koydum. O da kaynar şimdi. Onu da demlerim güzelce. Şunu da boşaltalım da.
Kırmızı paket iki yüz otuz iki lira olmuş. Sarı paket yüz seksen de indirime girmiş. Bunu aldım. Arasında elli lira fark oynuyor. Ama bunun çayı da güzel. Sarı olanı. Kamelya güzel, mavi paketi. Bu çaylar ne kadar pahalandı ya. Şunu da doldurursam iyi olur aslında. Nerede o? Neyse. Oy. Sakin. Niye kabak yuvarlandı? Yemeğimin soğanlarını kavurdum. Şimdi kıyması da kavrulsun. Salçasını koyacağım arkadaşlar. Sofra kurdum hemencik. Makarna haşlandıktan sonra makarna, turşu, yoğurt falan. Çok şükür karnımızı doyurduk. Dün valla çok yorulmuştum. O yüzden yemek yapmamıştım. Bugün böyle makarnayla geçiştirdik diyelim. Arada oluyor böyle şeyler. Aslında difrizde mantı da vardı ama makarna yapmayı tercih ettim. Evet. Az yapacağım mercimek çünkü bereketli oluyor. Bilmiyorum siz yapıyor musunuz veya seviyor musunuz mercimek yemeği, yeşil mercimek yemeği. Bereketli oluyor, o yüzden de az yapıyorum. Rahat bir iki gün yeter zaten. Heh, salçasının kokusu çıksın. Biraz pul biber, tuz. Mis. Çok azıcık da kimyon serpiştiririm.
Burada da yeşil mercimeklerim haşlandı. Ön haşlamasını yaptım. Kara suyunu attım. Güzel bir suda yıkadım onları. Şimdi biraz da şöyle kavrulsun. Altını kısayım. Salçasıyla, soğanıyla, kıymasıyla bir özleşsin. Ondan sonra suyunu ilave ederim zaten. Tuzunu, pul biberini, kimyonunu da attım. Mis gibi kimyon koktu. Ben birazdan hapşurmaya başlarım zaten. Alerjim var çünkü. Karabiber, kimyon, e, toz kırmızı biber. Bu şekilde toz baharatlara alerjim var. Hı, şöyle ezdirmeden. Şöyle. Tamam. Kapağını kapatıyorum. Azıcık dediğim gibi şöyle özleşsin. Arada gelir karıştırırım. Çayım da demini aldı, kaynadı. En son ocağı bir silerim. Makarnam da var yarına. O yüzden haşlamayacağım. Evet, suyunu ilave ediyorum. İki dakika önce yine sallandık arkadaşlar. Artçı. Ben şimdi ayaktayım, hissetmedim de. Eşimle oğlum söyledi sallanıyoruz diye. Üf, vallahi. Aha, uyarı geliyor. Tolunay dört nokta bir geliyormuş. Hı hı. Az önce hissettiğimiz dört nokta birmiş arkadaşlar. Üç buçuk değilmiş. Allah beterinden korusun. Deprem olduktan sonra, artçı olduktan sonra telefon haber verdi ama olsun. Yapacak bir şey yok. Zaten o altı ikilik olduktan sonra artçılar durmadı. Yani ufak artçıların olması iyi bir yerde diyor uzmanlar. Çünkü o büyük, e, Allah göstermesin, büyük Marmara depreminin enerjisini alıyormuş bu artçılar. O yüzden artçılardan korkmayın diyorlar. Neyse, ben çaylarımı alıyorum arkadaşlar. Yemeğimin suyunu koydum. Şöyle tatlılarımı da koydum. Gidelim birazcık oturalım. Makineye çamaşır atmıştım. Birazdan da gider onları asarım.